Şu ana kadar hayalet şehirler, hayalet şatolar görmüşsünüzdür. Ancak bugünkü videomuzda dünyanın en dışa kapalı ülkesi olan Kuzey Kore'de bulunan hayalet otelden bahsedeceğiz. Dünyanın en yüksek ve en boş oteli olarak kayıtlara geçirilen hayalet otele gelin vakit kaybetmeden başlayalım. Ama öncesinde bu tarz videoların daha çok gelmesi için videomuzu hemen beğenin. Ayrıca hazırladığımız videolardan ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hayalet Otel'in ismi Ryugyong ve dünyanın en dışa kapalı ülkesi olan Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da bulunmakta. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'la neredeyse yaşıt olan bu dev yapının inşaatına dünyanın en yüksek oteli olması amacıyla başlanmış. Ayrıca Ryugyong Otel yeryüzünün en gizemli ve dikkat çeken başarısız inşaatlarından biri olarak da bilinmekte. Binanın ismi ise başkentin eski isimlerinden biridir ve Söğütlerin başkenti anlamına gelmektedir. 1987 yılında inşa edilmeye başlanılan otelin inşasının yaklaşık 2 yıl süreceği tahmin edilmiş. Ancak 33 yıldır otel hala tek bir konuk bile ağırlayamamış. Peki ama neden? Bu güzel ve ihtişamlı otelde niye tek bir konuk bile ağırlanamamış? Ryugyong Oteli'nin inşaatı belli başlı bazı nedenlerden dolayı 1992 yılına kadar tamamlanamamış. 1992 yılında ise Kuzey Kore için zorlu yıllar başlamış. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi de Kuzey Kore olmuş. Ülke uzun yıllar boyunca ekonomik kriz ve açlıkla boğuşmuş. Bu yüzden de Ryugyong Oteli'nin inşaatına ancak 2008 yılında devam edilmeye başlanmış. Piramit şeklindeki yapı adeta şiirsel bir tasarıma sahip. Kuzey Koreli firma ise Mısırlı telekomünikasyon firması Orascom'dan 30 milyon dolarlık bir yardım almış ve böylelikle binanın dış cephesi 2011 yılında bitirilebilmiş. Ama hiçbir zaman bu güzel otel hizmete açılmamış. Hizmete açılmamasının nedeni de belki de yurt dışından ülkeye turistin gelmemesi olabilir. Yerli turistin ise büyük otelde kalacak parası maalesef bulunmuyor. Ryugyong Oteli'nin 33 yıldır üzerinde sadece uçaklar için ikaz ışığı yanmakta. 105 katlı dünyanın hizmet vermeyen en yüksek oteli Ryugyong'un 2016 yılında üst kat ışıklarının yandığı bir videonun internette dolaşması üzerine ise otelin 2017 yılında kullanıma açılacağı söylentiler arasına çıkmıştı. Fakat söylentiler hiçbir zaman doğru çıkmamış. Ryugyong Oteli'nin kapıları hala misafirlere kapalı. Otelde uzun bir süredir uçak ikaz ışığından başka herhangi bir ışık kaynağı görülmemekte.
Kim Jong-un'un dedesi ebedi başkan Kim Il-sung'un zamanında yapımı başlanan Ryugyong projesi üzerinde çalışıldığı ve Kim Jong-un'un gurur abidesini bitirmek isteyeceği aşikar. Fakat 5 yıl önce göreve geldiğinden beri Pyongyang semalarında pek çok gökdelen diken Kuzey Kore lideri, ülkenin mali kaynaklarını şu sıralar Ryugyong yakınlarındaki 70 katlı bir apartman projesine aktarmış gibi gözükmekte. Ryugyong Oteli'ni ise tamamen unutmuş ve kaderine terk etmiş. Kuzey Kore'de faaliyet gösteren Koryo Tours'un genel müdürü Simon Cockrell, devasa boyuttaki bu oteli çıplak gözle görebilen ender yabancılar arasında sayılmakta. Simon, konuyla ilgili olarak yaptıkları ziyaret esnasında kendilerine otel planının gösterilmediğini, video çekmelerine izin verilmediğini söylemiş. Kuzey Kore'nin projeye henüz para aktarmak niyetinde olmadığını düşündüğünü de ifade etmekte. Dünyanın en gizemli dev yapılarından biri olan bu otelin ne zaman tamamlanacağı ve ne zaman hizmete açılacağı henüz belli değil. Bunu belki bir tek Kuzey Kore lideri Kim Jong-un bilebilir. Çünkü bildiğiniz gibi ülkede uçan kuşa bile Kim Jong-un karar vermekte. Peki sizce Kim Jong-un bu oteli hizmete açar mı? Dünyanın en büyük, en boş oteli hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.